Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bu 11. sınıf kitabında ufak bir alan kalmıştı. Kompop ekolojisi ile alakalı. Son videomuz olacak bu 11. sınıf kitabı ile alakalı 5. videomu çekmiş olacağım. Bir de bazı arkadaşlar şu arka kısımdaki böyle şeye takılmışlar. Yani flu olan kısma portre modu diyorsunuz yani. Onu en aza indirdim ama kapatmayacağım. Neden kapatmayacağım? Hoşuma gidiyor çünkü ondan dolayı. Çok böyle dikkat dağıtıcı bir şey yok arkadaşlar. Neticede ben burada görünür haldeyim. Orası birazcık flu kalıyor. Daha hoşuma gidiyor o şekilde, bilginiz olsun. Hadi gelin bakalım o zaman geçiş yapalım. Amensalizmi konuşacağız. Allelopati kavramına gireceğiz. Ve de bu kümeli dağılım, rastgele dağılım üzerine konuşup bitirmiş olacağız 11. sınıf kitabını bilginize. Hadi bakalım geçiş yapalım o zaman. Şimdi cancağızım, amensalizm kavramı benim için önemli kavramlardan bir tanesi. Neden? ÖSYM vakti zamanında bunu çok fazla sündüre sündüre sordu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında bir tık daha detaylı bir şekilde anlatılıyor artık. Ve allelopati denilen kavramla karıştırılmamasını sağlayan örnekler vererek anlatmış. Bu yüzden amensalizme ne yaptım ben? Bir kere daha geçiş yapmak istiyorum. Şimdi amensalizm denilen vatandaş bir tarafın nötr, bir tarafın ise eksi şekilde etkilendiği durumdur. Yani bir taraf farkında olmadan diğer tarafa zarar veriyor anlamında. Bakalım, bir türe ait organizmanın herhangi bir fayda sağlamadan başka bir türün bireylerine zarar verdiği duruma amensalizm denmekte. Sıfıra eksi şekilde ifade ediliyor. Burada amensalizmde bir vahşet durumu söz konusudur. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında eskiden ceviz ağacı örneği vardı. Ceviz ağacı örneği aslında amensalizm örneği değil değerli dostlar. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında öyle yazıyordu. Neden? Çünkü biraz sonra vereceğim allelopati kavramı aslına bakarsanız bu ceviz ağacı örneğindeydi. Fakat allelopati kavramı MEB kitabında geçmediğinden dolayı adamlar bunu amensalizme kaydırmışlardı. Bilginiz olsun. Şimdi doğru bir hareket yapmış oldular yani. Şimdi diyor ki büyük diyor karasal omurgalılar hareket halindeyken otları diyor ezerek diyor onlara zarar verir diyor. Bakın, ezerek bir vahşet durumu söz konusu. Ezdi. Aynı zamanda otların arasında saklanan omurgasızların açığa çıkmalarına ve avcılara yem olmalarına sebebiyet vermekte. Büyük karasal omurgalı canlılar bu davranışlarından ötürü herhangi bir şekilde zarar görüyor mu? Görmüyor. O yüzden ne olacaktır? Nötr olmuş olacaktır. Diğerleri ise ne yapıyor abi? Hakkı rahmetine kavuşuyor. Bundan dolayı ne olacaktır? Eksi şeklinde etkilenmiş olacaklardır. Bazen diyor iki tür arasında gözlemlenen rekabette bir türün üzerinde çok fazla ya da diğer güçlü türün üzerinde ölçülemeyecek kadar küçük olumsuz etki olabilir diyor. Böyle bir asimetrik rekabet amensalizmle karıştırılabilir diyor. Rekabet neydi abi? Rekabette artıya eksi durumu söz konusuydu. Bir taraf o rekabeti kazanacaktı. Diğer taraf ise ne yapacaktı arkadaşlar? Kaybedecekti. Ama rekabette biz şunu biliyoruz. Şunu biliyoruz rekabet kısmında. İki taraf da az da olsa ne olacaktır? Zarar görecektir. Yani artı olan adam da sonuç itibariyle bir rekabet halinde olduğundan dolayı karşı taraftan ne yapabilir abi? Şaplığa yiyebilir. Bundan dolayı ne olacaktır? Az da olsa etkilenmiş olacak. Ama galip gelecek mi? Gelecek sonuçta. Dolayısıyla artı eksilik durumu vardır. Bunu amensalizmle diyor karıştırma diyor. Aman diyor bak diyor. Bunu diyor ayırt etmenin diyor en iyi yolu diyor etkileşimdeki popülasyonların büyüklüğüne bakmaktır diyor. Rekabette her iki popülasyon büyüklüğünde azalma olurken amensalizmde ise etkileşimdeki türlerden sadece bir tanesinde azalma oluyor. Diğer tür etkilenmezken bu eksi olan vatandaş ise ne yapacaktır? Etkilenmiş olacaktır. Bir de şimdi rekabete girmen için bir adamla, şimdi Ahmet'le Mehmet rekabete giriyor, tamam mı? Ahmet'le Mehmet rekabete giriyorsa eğer ki Ahmet de bir birey, Mehmet de bir birey. Yani bunların rekabet etmesi için bir eşlik durumu söz konusu olması lazım. Yani aşağı yukarı buradaki bireyler de aynı büyüklüğe sahip olması lazım. Ben sana ne anlatıyorum amensalizmde? Diyorum ki bu adamlar diyorum çalıları ne yaptı? İşte otları ne yaptı? Ezdi diyorum. Bak bu koskocaman bir adam. Ota baktığın zaman küçücük bir vatandaş. Dolayısıyla ne olacaktır abi? Burada bir denge durumu söz konusu değildir amensalizmde. Ama rekabette senin o adamla rekabet etmen için o adam kadar büyük olman lazım. Veyahut da o adamın kalıbına uyuyor olman lazım. Çok böyle kilolu birini düşünün arkadaşlar. Bir de çok zayıf birini düşünün. Şimdi karşı karşıya geldiği zaman zayıf biri çok cılız biri olduğundan dolayı tabii spor yapmıyorsa yani öyle hiç vücut geliştirmediyse eğer ki ne olacaktır? Kilolu birisi yani iri yarı birisi ne yapacaktır? Diğerini alt etmiş olacaktır. Yani kıstasa kıstas gibi düşüneceksiniz bunu. Yani bunu karıştırmayacaksın abi, tamam mı? Şimdi meraklısına demiş ama allelopati kavramı vermiş olduğu örnek amensalizmde daha önce kullanmış olduğu örnek olduğundan dolayı ben ne yaptım abi? Bunu da aldım buraya. Etkileşimde olan iki türden birinin salgıladığı alelokimyasal denilen maddeler sayesinde diğer türün popülasyonunda büyümesine engel olmasına sebebiyet veriyor. Biz buna allelopati diyoruz. Bazı bakteri, mantar, bitkilerde, çeşitli canlılarda başka bir tür için toksik etkiye sahip alelokimyasallar üretebiliyor. Bunu farkında olmadan mı üretiyor? Farkında olup üretiyor aslında. Neden? Çünkü yanında diyor bir şey gelişmesin diyor. Mesela ceviz ağacının etrafında bitki gelişmez. Neden? Ceviz ağacı juglan denilen bir madde salgılıyor ve etrafında herhangi bir şekilde ne yapmıyor abi? Bir ot vesaire gelişmiyor. Bunu yapmaktaki amacımız ne bizim? Yani ceviz ağacının bunu yapmaktaki amacı ne değerli dostlar? Daha fazla inorganik maddelerden faydalanmak tabii ki. Yani ceviz ağacı bu durumda artı etkilenirken diğer kısım ne olacaktır? Eksi etkilenmiş olacaktır. Bakın allelopati artıya eksilik bir durumdur.
Amensalizm ise sıfıra eksi durum söz konusu. Tamam mı? Bakın şunu diyeceksin tabii ki. Hocam artıya eksi durumu söz konusuysa eğer ki burada bir rekabet durumu var mı? Rekabet durumu yok işte. Çok büyük bir ceviz ağacı çok büyük bir adam zaten, tamam mı? Burada ceviz ağacı ile ot arasında bir rekabet olamaz arkadaşlar, tamam mı? Parazitizm de olmaz. Neden olmaz peki parazitizm? Çünkü parazitizm de bir canlının üzerinde yaşayabilir, onun etinden sütünden faydalanabilir. Böyle bir durum da söz konusu değil burada. Burada bir salgı durumu söz konusu. Salgıyla alakalı bir şey görüyorsan allelopati olacak, bilgin olsun. Tamam? Olay bu. Geldik şuna. Dağılım modelleri. Zaten Milli Eğitim'in kitabında olan kavramlar bunlar. Ama ve lakin bir tık daha detaylandırılmış vaziyette. Kümeli dağılım modeli. Bakın kümeli dağılım en sık gözlenen. O zaman ne yazacağım buraya? En sık gözlenen dağılım çeşidi. Kim örnek? En baba örneklerinden bir tanesi kurttur değerli dostlar. Bunlar sürüler halinde ne yapacaklardır? Gruplaşmış olacaklardır. Bakın böyle böyle sürüler halinde. Bu grubun bir tane lideri vardır. O lider grupta en fazla beslenme bakımından zengin adamdır. Neden? Ben besleneyim, benim artıklarımla diğer grup üyeleri beslensin der. Tamam mı? Yani bir rekabet durumu söz konusu değildir kümeli dağılımda. Çünkü grubun elebaşı vardır. Tamam mı? Şimdi bireyler belirli alanlarda gruplar halinde bulunuyor. Gruplardaki birey sayıları ve gruplar arasındaki mesafeler değişebilir. Yani bu buraya gelebilir, bu buraya gelebilir vesaire gibi. Popülasyondaki bireyler avlanmak, savunmak, beslenmek ve üremek için grup oluşturabilir. Şimdi burada grubun başı var. O grubun başı beslenmesini en üst düzey tutuyor. Fakat diğerlerine ne yapıyor abi? Diyor ki ben diyor grubun elebaşıyım diyor. Bu yüzden diyor ben size diyor güvenlik sağlayacağım diyor. Yani ne yapıyor abi? Sürü halinde dolaşırsak eğer ki diyor ben grubun başında yer alacağım için ben kendimi ateşe atacağım diyor. Bundan dolayı da ne olacaktır abi? En fazla beslenmeyi bu grubun lideri yapmış olacaktır. Bitkiler ve mantarlar genellikle çimlenme ve gelişme için uygun olan ortamlarda, deniz yıldızı daha kolay besin buldukları için gelgit havuzlarında. Bakın sadece kurt yok yani, bitki, mantar, deniz yıldızı da omurgasız da var yani. Kurtlar ise avlanma için avlandıkları bölgelerde kümelenmekte. Ama en baba örneği kurtlar. Düzenli dağılım. Çok düzenli bir öğrencisin, tamam mı? Bütün böyle masanda bütün kalemlerin düzenli bir şekilde dağılıyor. Ve simetrik bir şekilde dağılıyor, tamam mı? Yani böyle çok titizsin abi. Düzenli dağılım da bu. Bakın eşit mesafeler vardır burada. Ve daha öncesinde ÖSYM bunu sormuştur. Kral penguenleri zaten burada görüyorsun yani. Popülasyondaki bireylerin birbirlerini doğrudan etkiledikleri dağılım modelidir. Bu dağılım modelinde zorlayıcı çevresel şartlar sebebiyle bireyler arasında yetersiz kaynaklar için rekabet söz konusu. Bak burada yukarıda kümeli dağılımda bir rekabet söz konusu değilken burada ise bir rekabet söz konusu. Grubun bir lideri yok çünkü. Grup yok çünkü arkadaşlar. Herkes tek başına burada.
Örneğin hayvanlar genellikle yaşadıkları alanı savunmak için sosyal bir etkileşim sonucu düzenli dağılım göstermekte. İşte bazı bitkiler kaynakları kullanma bakımından rekabeti ortadan kaldırabilmek için yakınında başka bir bitkinin çimlenmesini ve gelişmesini engelleyen kimyasallar salgılayabiliyor. Ki biz bu kimyasal salgılanmasına biraz önce değinmiştik, allopati demiştik. Düzenli dağılım modelinde bireyler birbirlerine nispeten eşit uzaklıkta bulunuyor. Yani belirli bir uzaklıkta eşitlik söz konusu. Kümeli dağılım oranla daha nadir gözlenmekte. Tamam. Rastgele dağılım Allah'ın hiçbir şey vermemiş olduğu dağılım çeşidi. Neden? Çünkü çok az görülüyor. Ve burada düzensiz yaşayan insanları baz alın. Tamam mı? Düzensiz, hiç böyle hayattan keyif almıyor. Depresyona girmiş insanlar gibi düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü bir şey umurunda değil abi bak. Dağılmışız ama nasıl dağılmışız kimse kimsenin farkında değil. Popülasyondaki her bir bireyin konumu diğerinden bağımsızdır. Yani kimseyle kimsenin al gülüm ver gülüm ilişkisi yok. Bu durum genellikle bireyler arasında güçlü bir etkileşimin olmadığı, fiziksel ve kimyasal faktörlerin yaşam alanında nispeten sabit olduğu durumlarda gözleniyor. En baba örneği bitkilerde gözleniyor. Kara hindiba tohumları rüzgarla taşınaraktan rastgele dağılım alanları ne yapıyor? Oluşturmuş oluyor. En az görülen dağılım çeşidi diye adlandırılır. Bilginiz olsun. Evet. Çok şükür 11. sınıf güncellemeleri bitti. 12. sınıf güncellemeleri de kalabalık bir tık daha. Tabii ki buna nazaran birazcık daha az. Yani 2 veya 3 video yapmış olacağım onu da. Bilginiz olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız efendim. Kendinize iyi bakınız.